Abi. Bilal kanka videodayım, bir dakika Bilal.
Heh.
Videodayım videodayım bekle.
Ne videosu la?
Kanka event videosu çekiyorum. Yuki'nin intikamı.
He. Tamam, linkini ver.
Vereceğim kanka, şu an videodayım bekle. Yeni baş daha O B S'teyim. Event bitiminde video bitiyor.
Tamam tamam.
Bilal bekle. Lobide kalacaksın mı?
Sonra geliyorum o zaman ben.
Kal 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 kankam kal. Kal konuşuruz kankam kal.
Ama oyuna gireyim bari ben. <laughs>
O zaman tamam, o zaman gel o zaman. Oyuna gir, ondan sonra gel lobiye, tamam.
Tamam.
Hadi bakalım gir oyuna gel. Bekliyorum ama bak. Ha Bilal.
Alo.
Alo Bilal. Konuşsana kankam.
Alo, geliyor musun?
Geliyor geliyor kankam geliyor. Sonunda be. Bekle Bilal. Yeni gelen arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Event'i şu an bak, event'e başlatıyorum. Başladı kankam, sıfır saniye.
O bir eventi kaçırdım ya. Bunu bunu bari kaçırmayayım. Dün uy uyuyordum, oyuna giremedim diye bak şu an oyundayım diye eventi kaçırmayacağım. Bilal.
Heh,
Kanka videodan sonra sana bir şey konuşmamız lazım, tamam?
ne konuşacağız?
Kanka videodan sonra şimdi tamam.
Tamam.
Çünkü şey şu an konuşsam telif gelir. O yüzden videodan sonra konuşacağız.
Tamam öyle olsun. <laughs> YouTube Meyacız. Meyacız oyunda mı?
Evet kankam. Abone abonede mi çıktı ne?
Yo aboneyim.
He adamsın sen. Lan gerizekalı telifli. Allah billahi ya. Event başladı kankam. Vallahi başladı.
Let's fly out to the lobby. Let's fly out to the lobby. Let's fly out to the lobby to get your spots some nubs. Burgers from dirt to munch. Tacos Royale with brunch. Juicy is a tasty treat for Lil Whip, Petey, and Pizza Pete. Let's fly out to the lobby to get your squad some nubs. Let's fly out to the lobby to get your squad some love.
If Oren was number one, unless she's being tricky, Vernita Green will be number two.
ベルニータ・グリーンはどこに？
Los Angeles. Vernita's in Pasadena. But the woman you want will hold up in a low-budget motel fifteen or twenty minutes away from stepping on board a plane departing L A X.
Batuhan hatırlıyor musun Meyacız?
If I had to bet, I'd say Hawthorne.
He?
Batuhan hatırlıyor musun?
California, here I come!
Batuhan kim?
Batu Batu.
Ha?
Yanımdaydı ya bir tane çocuk.
Toksik Batuhan mı?
Toksik değil ya, ne toksik.
Çünkü Nick'i Toksik Batuhan nereye yazıyor?
Yo yo.
Hangi Batuhan o zaman?
Ya gelince tanırsın muhtemelen, hatırlarsın da şu an tam hatırlamadım.
Two down, three to go.
Niye bu event bitmiyor ya?
Sıkıldın mı Mearis?
He?
Event'ten. Event'i sarmadı mı? Sıkıldın mı event'ten?
こんにちは。
こんにちは。
Bu setli Hazar mı?
Ha?
Yuki.
Hazar mı bu setli olan?
Pardon kanka, yanlış girdim.
Bilmiyorum. Gel kanka olur.
なのよ。
うーん、自分で死んでもらおうかしら。旅行でも行くの？
Kanka konuşması olmaz mı o şey?
そのつもりだったけど。
Adam videodayım çünkü.
まだ行けるよ。
Yo yo gitti zaten.
One way。
Yanlışla girdim dedi çıktı ya.
姉の復讐 し たいのはわかる。
Hazar mı o?
Yo tanımıyorum, ismini bilmiyorum.
でもお願い。手を引いて。
お願い事のつもり？もっとマシな頼み方ないの？顔見せて。Exquisite って聞いてるから 見ておきたい。
Ha çıktı. Sen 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 çıkmıyorsun bak ha.
Sure?
Yo çıkmadım çıkmadım.
おー、触りたくなっちゃうぐらい超綺麗な顔。
どうも。
綺麗すぎてほっぺをそ ーっと手の ひらで 包んでシュッてしたくなっちゃった。
Ya şu yapıcı bölümünü E'ye alam ya.
私はどう？
とても綺麗。
こっちが綺麗って言ったからそう返しただけでしょ？
ユキ、あなたは本当に美人。
本当に？私がいないところでもそうやって言う？ユキは美人って。
You bet. ユキ、殺したくない。
OK.
Nasıl lan çocuk? Kıldın mı?
Ben
İzle bakalım.
You think you are safe? Well, I say, ha!
Stay in your house and get down on the floor!
お家から出ておいで、うさぎちゃん。
Gotcha.
You bitch! You shot me in my breast! You asshole! No, I'm always gonna have a dimple. <laughs> Piss me off!
You see, in about two minutes, there's gonna be an army of police here. So if you're gonna kill me, now's the time. So what's it gonna be, bitch?
ふざけんな！
Oh, goddamn. What a wildcat.
Bilal.
Efendim.
Ha, sonda yani çıkmıyorsun ha.
Yo yo. Bitti mi şey?
Event var aslında.
Bilal bitti.
Bitti mi? Gel lobiden.
Dönüyorum bu arada. Tamam bitti. Şimdi videoyu durduram.